Teyze kanalına hoş geldiniz. Hanımlar, bugün teyzeniz size bir model yapmış. Model diyor ki ben güzelim. İpler diyor ki biz birbirimize daha güzel yakıştık. O kadar güzel bir model oldu ki uzun lif modeli yaptım. Şöyle teyzeni zaten gösteriyor. Ama bu modelin bir de kesesini yapacağım. Şöyle bir bakın. Bir de kare lif modelini yapacağım. Ve bunu çeyiz takımı tamamlayacağım. Allah bana güç kuvvet verdiği sürece, iyi olduğum sürece yavaş yavaş sizlerle beraber olacağım. Ama ki sizler teyzenizi bıraktınız. Hani dediğim gibi gönlünüzden geliyorsa, içinizden geliyorsa, hepinizin evlerinizde internetiniz var. Zaten o internet parasını veriyorsunuz. Bari teyzenizin kanalı videolarını 3-4 dakikada olsa açarsanız, bana destek çıkarsanız çok sevinirim. Sizlere duacı olurum. Çıkmasanız da canınız sağ olsun. Allah hepinizden razı olsun. Rabbim hepinizin gönlüne göre versin. İyi ki varsınız, iyi ki varsınız. Zaten bu halkayı teyzeniz kendi yaptı. Zaten bunun videosunu ben çekmişim. Var. Ama gerçekten şöyle göstersin teyzeniz. Çok çok güzel. Arkası önü zaten yok. İkisi birbirinden güzel. Şöyle göstereyim. Kaç fıstıktan başladım onu da göstereyim. Hemen videomuza geçecek. Örgümüze. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. 26 fıstıktan yapmışım. Şöyle teyzeniz bir bıraksın. Allah şükürler olsun. Hamdolsun bugünümüze ya Rabbim. Uğur meleğimin hediyesini getirsin. Şuraya koysun. Tığımı da ipimi de alayım. Ama model çok çok güzel. Bismillahirrahmanirrahim diyerek çevirelim. 3 tane zincir çekip ben uzun lifi 26 fıstıktan başlamışım. Siz de 26'dan başlayın. Fazla etmeyin çünkü çok güzel olmuş uzunluğu. Buradan şöyle biraz fıstık yapalım. Siz de yapın. Tekrar beraber olalım.
Şimdi teyzeniz küçük bir parça yaptı. Bura diyelim ki 26 fıstık. Bakın bura diyelim ki 26 fıstık ama teyzeniz 2, 4, 6, 8 yaptı. 27'yi de kapatacaksınız. 28'i kapatmayacaksınız. Bakın buraya değil şuraya. Burada 25 fıstık olması gerekiyor. Eğer uzun lifi yaparsanız, ama uzunluğu çok güzel oldu. Şöyle teyzeniz başa kadar gelsin. Bakın şöyle. Zaten her yuvamızda bir tane fıstık yapıyoruz. İkisini beraber kapatıyoruz. Şöyle başa kadar geleyim. Allah şükürler olsun ya Rabbim. Çok şükür ya Rabbim. Bir de şuraya alt kısmını böyle yapacaksınız. Bakın bunu bırakalım. İpimizi alalım. Yani istediğiniz renkten yapın. Ama teyzeniz kırmızıyla sarıyla yaptı. Gerçekten çok hoş oldu. Çok da güzel yakıştı birbirine. Bakın şuradan, şuradan şöyle görüyorsunuz. Bağlantımızı yaptık. 1, 2, 3 tane zincir çektik. İlk yuvamıza 4 tane. Bakın şöyle göstersin teyzeniz. Şuraya şöyle biraz çekeceksiniz. 2, 3, 4. Tığımızın üstüne attık. Hemen yanındaki yuvaya. 1, 2, 3, 4 ve kapatıyoruz. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorsunuz. Bakın hemen yanındakine. Şöyle. 1, 2 zincir çekiyorsunuz. Bakın yanındaki yuvaya. 1, 2, 3, 4. Hemen şuraya bakın. Şöyle teyzeniz göstersin. Bakın şu yanındaki yuvayı yaptınız. Bakın şuradaki direkten 4 tane.
Bazen öyle oluyor ama sizinki de olmaz. Teyzenizin gözü gidiyor. Çok kolay, öyle zor değil. Zaten teyzeniz size zor yapmaz ki, hemen yanındaki yuvaya kapatıyorsunuz. 1, 2, 3, 4. 4 tane zincir çekip hemen yanındakine. Şöyle göstersin teyzeniz. Allah şükürler olsun ya Rabbim. Çok şükür. Bakın 2 tane zincir çektiniz. Hemen şuradaki yuvamıza. 1, 2, 3, 4. Hemen şu direğimize bakın. Şuradaki yuvayı yaptınız ya. Şuradaki direğe bakın. 1, 2, 3, 4. Hemen yanındaki yuvaya, şuraya bakın. 1, 2, 3, 4. Zincirimizi kapattık. 4 tane zincirimizi çekiyoruz. Hemen şuraya. 2 zincir çekiyoruz. Bakın hemen yanındaki yuvaya hızlıca. Bir de şuraya. Bir de yanındaki yuvaya şuraya. Kapatıyorsunuz. 1, 2, 3, 4. Bakın şuradaki ucuna ve bu ipinizi kopartıyorsunuz. Teyzeniz kopartmasın. Siz kopartın eğer rengarenk yapıyorsanız. Geri buradan beyazınızı alıyorsunuz. Şöyle bir çekiyorsunuz. Bakın. Şurada beyaz fıstığımızın üstüne şöyle göstereyim. Beyaz fıstığımızın üstüne bir tane fıstık yapıp kapatıyorsunuz. Onun üstüne bir fıstık daha, bakın bir fıstık kapattınız, öbürü kapatmadan hemen modelimizin üstüne şöyle modelimizin üstüne kapattık. Bir zincir fıstığımızı yapıyoruz. Bakın şuraya görüyorsunuz, şuraya Fıstığınızı kapatıyorsunuz. Allah şükürler olsun. Hamdolsun bugünümüze ya Rabbi. Bakın şimdi fıstığınızı yapıyorsunuz. Bakın hemen çiçeğimizin üstüne kapattık. Onun üstüne bir tane fıstık bakın. Şurada yuvamız var. Bakın şura var ya. Şuradan yuvamız var. Aynen oradan da fıstığımızı yapıyoruz. Şöyle sıramız böyle gidiyor. Şimdi tam şuraya geldik. Bakın tam şu beyazımızın üstüne. Bakın bir çiçeğimizin üstüne yaptık. Bir de beyazımızın üstüne kapattık. Şöyle bırakıyoruz. Bakın gene 2, 4, 6, 8. 2, 4, 6, 8. 8 fıstıktan başladık. Aynı devam ediyor. Hemen bunu bırakıyoruz. Ben sarı kırmızı yaptığım için aynen sarı kırmızı yapayım size. Bakın şuradan, tam şuradan bakın şöyle bir ikinci sıramızdayız zaten. Şuradan sarı ipimizi bağlantısını yaptık. 1, 2, 3. 3 tane zincir çektik. Hemen ilk yuvamıza, bakın hemen yanındaki yuvamıza 4 kere. Bakın. Şimdi tam şuraya, bakın tam modelimizin üstüne 2, 3, 4. Bir de hemen yanındaki şöyle yanındaki yuvaya 4 kere kapattık. 1, 2, 3, 4. Hemen şuraya bakın. 1, 2. Yanındaki yuvaya bakın şöyle yanındaki yuvaya 4 kere, bir de şuraya 4 kere, hemen yanında yuvaya kapattınız. 1, 2, 3, 4. Hemen şuraya. Hani şura bura derken zaten örnek kendiliğinden gidiyor. Bakın. Şimdi 2 tane zincirinizi çektiniz. Yanındaki yuvaya Allah şükürler olsun, hamdolsun bugünümüze. Bak yanındaki yuvaya 4 kere yaptık. Tığımızın üstüne attık, hemen modelimizin üstüne. 4 kere. Tığımızın üstüne attık, hemen yanındaki yuvaya kapattık. 3 veya 4 zincir çektik. Şuraya bağlantısını yapıyoruz. 2 zincir çektik. Aynısını devam ediyoruz. Şöyle bakın. Hemen şu ucuna 4 zincir çekip bağlantımızı yaptık. İsterseniz kopartın, isterseniz kopartmayın. O size kalmış. Hemen şuradan geri dönüyoruz. Dediğim gibi isterseniz burayı kopartın, isterseniz geri dönersiniz oradan. Hemen kenarından fıstığımızı yapıyoruz. Kapattık. Onun üstüne bir fıstık. Bakın şöyle fıstığımızı yaptık. Onun üstüne bir fıstık. Hemen şu modelimizin üstüne kapattık. Aynen demin yaptığım gibi devam ediyoruz. Bakın şuraya şöyle göstersin teyzeniz. Bakın zaten yeri belli. Şuradan 3 veya 4 kendiniz nasıl istiyorsanız. Allah şükürler olsun, hamdolsun. Geri fıstığımızı yapıyoruz. Bakın modelimizin üstüne. Bir modelimizin üstüne bir kenarına. Şöyle bakın, bir modelimizin üstüne bir kenarına, bir modelimizin üstüne bir kenarına. Bakın geri şu kenara geldiğimiz zaman zaten beyaz fıstığınızın üstüne yapıyorsunuz. Şöyle teyzeniz göstersin. Bakın 2, 4, 6, 8. Bir sıra ondan, bir sıra ondan. Bakın gerçekten o kadar çok güzel ki yaparsanız görürsünüz. Zaten ondan şuradan ipinizi kopartıyorsunuz ya. Hani teyzeniz kopartmadı. İpinizi koparttıktan sonra aynen şuradan başlıyorsunuz. Şurada Bakın şuradan başlıyorsunuz. İpinizi siz kopartın. 2 3 tane zincir çekip hemen yanındaki yuvaya, zaten demin gösterdim. Yanındaki yuvaya, ondan sonra da hemen zaten çiçeğimizin üstüne dörtler kere, bir de yanındaki yuvaya kapatıyorsunuz. 1 2 3 4 tane zincir. Hemen yanında 2 zincir çekiyorsunuz. Geri buradan devam ediyorsunuz. Zaten çiçekleriniz üst üste geliyor. Şimdi teyzeniz başa getirdi. Bakın şuradan başladık. 16 fıstık, 26 fıstık yapın. Biliyorsunuz modeli gösterdim. Böyle devam ediyorsunuz. Ondan sonra şu halkayı göstereyim. Bakın halkamızın zaten videosu var. Ama teyzeniz gene küçük bir şey de olsun göstersin. Allah şükürler olsun ya Rabbim, çok şükür. Şöyle ipinizi siz evde kalın ip varsa onunla yapın. Eğer yoksa da bundan böyle 5 kat böyle üst üste koyun. 5 kat. Şöyle dediğim gibi 5 kat üst üste koyun. Eğer evde kalın ipiniz varsa zaten tek katlı yapacaksınız. Böyle zincirinizi yapın. Şimdi teyzeniz böyle sonuna doğru geldi. Bakın. Allah şükürler olsun ya Rabbim, çok şükür. Hemen şuradan bağlantısını yaptık. Geri buradan sıkı iğneyle böyle etrafını döneceksiniz. Şöyle sıkı iğneyle. Şimdi şöyle sıkı iğneyle etrafını teyzeniz bitirdi. Şuraya geldiğiniz zaman bağlantısını yaptı. Tabi daha güzel yaparsınız da teyzeniz acele ediyor. Şuradan hemen fıstığınızı yapıyorsunuz. Kapatıyorsunuz. 2 tane zincir çekiyorsunuz. Şu ucundan bakın şuradan bağlantısını yapıyorsunuz. 1, 2, 3. Geri halkamızın içine 3 veya 4, kendiniz nasıl istiyorsanız. 1, 2, 3. Bakın şöyle çeviriyorsunuz. Hemen şuraya.
Geri 3 tane zincir. Geri halkamızın içine fıstığımızı yapıyoruz. Kapatıyoruz. 3 tane zincir. Teyzeniz acele ediyor ama siz güzel yaparsınız. Yani her fıstığa böyle bağlantısını yapacaksınız böyle. 3 zincir çekeceksiniz. Geri halkanızın içine gene 3 tane zincir öbür yuvamıza. Bak şöyle. Böyle devam edeceksiniz. Hani şurasını teyzeniz bir göstersin. Bakın şurası. Böyle bağlantısını yapacaksınız. Ha teyzeniz şöyle başladığı için siz şurasını yapacaksınız. Şöyle. Burayı bittikten sonra bir de kenar işlemesini de küçük bir şey göstersin teyzeniz. Allah şükürler olsun ya Rabbim. Hamdolsun bugünümüze Allah'ım kurban oldum Rabbim. Hemen şuradan hiç ipimizi kopartmadan şuradan sarı ipten başlayak. 2 kere buraya, 2 de buraya kapatıyorsunuz. Şu ipler zaten şöyle içinden geçireceksiniz. O kayboluyor böyle. Onun üstüne bir tane fıstık kapatıyorsunuz. Aynı yere 2 tane zincir çekiyorsunuz. Bakın şu yanına 2 kere, bir de şuraya 2 kere kapatıyorsunuz. Gene 2 tane zincir. Aynı yanına 2 kere. Kenarını isterseniz böyle işleyin, istediğiniz gibi işleyebilirsiniz. Ha şimdi şunu bir bırakalım. Allah şükürler olsun ya Rabbim. Hamdolsun bugünümüze ya Rabbim. Bakın teyzeniz buradan başladı. 26 fıstık yaptım. Bir sıra yapıyorsunuz. Ondan sonra şuradan tam ucundan kırmızı ipinizi bağlantısını yapıyorsunuz. 2 zincir çekiyorsunuz. Hemen yanındaki yuvaya 4 kere, şu direğe 4 kere, yanındaki yuvaya 4 kere, üçünü birden kapatıyorsunuz. 4 zincir çekiyorsunuz. Hemen yanına yapıştırıyorsunuz. 2 zincir çekiyorsunuz. Gene aynısı. Bu sıra böyle gidiyor. İkinci sıramız.
Bakın geri aynı bir fıstık yapıyoruz. Kapatıyoruz. Bir fıstık daha yapıp ucuna, şu modelimizin ucuna yapıp kapatıyoruz. Gene bir fıstık, bir fıstık da şuraya, ikisini beraber kapatıyorsunuz. Bakın bir şuraya, bir şuraya, bir şuraya, bir şuraya derken bir sırada böyle gidiyor. Zaten demin teyzeniz gösterdi onu. Aynı ikinci sıramız, ikinci modelimize geldiğiniz zaman gene aynı şuradan sarı ipinizi bağlantısını yapıyorsunuz. İki zincir çekiyorsunuz. Hemen yanındaki yuvaya 4 kere, şu üstte 4 kere, yanındakine 4 kere, üçünü beraber kapatıyorsunuz. 4 zincir çekiyorsunuz, yanına yapıştırıyorsunuz. Model bu. Model güzel mi? Gerçekten çok güzel. Yani buna da güzel yok teyzem güzel değil demeyin. Çok çok güzel. İnşallah beğenirsiniz. İnşallah teyzenize destek çıkarsınız. Teyzeniz sizlerden bol bol yorum bekliyor. Desteklerinizi bekliyorum. Canınız sağ olsun. Yapsanız da yapmazsanız önemli olan can sağlığı. Gerçekten insanın canı sağ olduğu sürece hepsi yerine gelir. Yeter ki canımız sağ olsun hepinizin. Rabbim hepinizden razı olsun. İyi ki varsınız, iyi ki varsınız, iyi ki varsınız. Teyzenizi unutmazsanız da teyzeniz çok memnun kalır. Hepinizi Rabbime emanet ediyorum. Kendinize dikkat edin. Çok çok dikkatli olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Teyzenizi de unutmayın.